Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kebaplı pilav tarifi veriyorum. Yapım işlemine hemen geçtim. iki bardak pirincimi güzelce yıkadım. Hemen üzerine limon suyu sıktım ve tuz ekledim. Pirincimi e, dinlenmesi için patlıcanım kızarana kadar suda bekletiyorum arkadaşlar. üç tane patlıcanımı hemen uzun dilimler halinde hepsini teker teker kızarttım. Patlıcanlarımın hepsi kızardı. Şimdi pilavımı yapım işlemine geçiyorum. Hemen pilavıma bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı hardal e, ilave ettim. Güzelce karıştırdım. Tenceremin dibine tereyağı, bir kaşık tereyağı bölüştürdüm. Hemen iki tane domatesimi teker halinde doğradım. Patlıcanlarımı güzelce dizdim. Pirincimi de içine ilave ettim. üç buçuk su bardağı su ilave ediyorum, kaynamış su. Ee, arkadaşlar bu şekilde hemen kavurmuş olduğum, e, düdüklüde pişirip kavurmuş olduğum etimi de pirinçlerimin üzerine ekledim. Patlıcanlarımı bu şekilde kapatıyorum. Bir tane domates doğradım arkadaşlar. Üzerine yine yarım kaşık tereyağımı ekledim. Azıcık da tuz ilave ettim. Pilavımı pişmeye bırakıyorum. Kısık ateşte piştikten sonra piri pilavımı yirmi dakika dinlendirdim. Şimdi servis tabağına alıyorum. Hemen şöyle tavamı, tenceremi tabağıma çevirdim. Müthiş bir manzara oldu. Gördüğünüz gibi harika bir e, kebaplı pilav oldu. Şu şekilde bıçakla kesiyorum. Hemen servis tabağıma alıyorum. Harika bir ana yemek. Misafirlerinizin, e, günlerinizin vazgeçilmez, hem kolay hem lezzetli hem doyurucu harika bir tarif. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.